Büyük ihtimalle burada. Buldum seni. İşte buradasın. Evet, buldun. Şimdi sıra sende. Tamam, sen de buluyorsun.
Zoom zoom.
Bu eğlenceli gün devam etmekte. Bu yumurtaları nereden çıktı acaba? İçinde ne var? Aa, onlar açılıyor. Bu demek ki içine bir şey saklayabiliriz. Bir şeyleri mi yoksa birileri mi? Zoom zoom. Demek ki saklandın. Burada mı yoksa şurada? Bunu bakacağım. Oo, bu kesin Max değil. Bu domuzcuk Peppa. Çok şirin. Peki ama Max nerede? Büyük ihtimalle burada. Buldum seni. İşte buradasın. Evet, buldun. Şimdi sıra sende. Tamam, sen de buluyorsun. Niki nerede? Nereye saklandı? Galiba burada. Bakalım. Aman, bu ne? Gerçek yumurta mı? Şimdi de temizlemek lazım. Oo, bu da ne? İlginç bir şey. Vay canına, bu çikolata yumurta. Nom nom. İçinde bir şey var. Sürprizleri severim. Araba. Vum vum vum. Peki Niki nerede? Ne kadar zor beni buldun. Ama buldum. Çak bakalım. Hadi bir daha oynayalım.
Zoom zoom.
Kanalımızda kendi hikayenizi görmek ister misiniz? Hikayenizi aşağıda yoruma yazın. Biz de çekelim.